İnsanların sürekli aynı şeyi görmeleri, yani ülfet dediğimiz sürekli aynı şeyi görmeleri o konudaki mucizeliği, harikalığı ortadan kaldırır. İnsan zihni artık onu mucize gibi harika bir şey olarak algılamaz. Bundan 200 yıl önceki insana telefon gösterirse telefondan ağzı hayretten açık kalacaktır ama bugünkü çocukların elinde bile oyuncak haline gelmiş olan telefonun harikalığı yine aynen durduğu halde, mükemmelliği, o kalitesi vesaire aynen durduğu halde telefonun harikalığı noktasında insanda herhangi bir fikir gelişmediği gibi o konu tamamen kapanıyor. Yani ancak bu telefonda daha çok özellik varmış, bunda daha çok özellik varmış durumuna düşüyor. Halbuki telefon 200 yıl önce gösterilse de harikaydı, bugün de harika. O zaman da bir teknoloji harikasıdır, bugün de bir teknoloji harikasıdır. İnsan aynı şeyi gördüğünde insan budur. İnsan budur. Yani insan aynı şeyi gördüğünde işte insanın iki eli iki ayağı var, bir tane başı var. Ondan sonra bu halle beraber sürekli böyle insanların doğduğunu görünce bundaki harikalık insanın aleminde kayboluyor. Ama bir tane iki başlı insan çıksa, dört kollu insan çıksa birden hayretle bakıyor. Hayır, bu insan harikadır. Bu insan mükemmeldir. Aynen bunun gibi. Gördüğümüz bir şey var. Nedir o? Bir şey kendi kendini yapamaz. İşte bir şeyin başka şeyin neden olabilmesi için neden olanın daha fazla sıfata sahip olması gerekiyor. Biz bunu aşikar biliyoruz. Bir çimento fabrikasından çimento fabrikası ürettiremezsiniz. Bir şeker fabrikasından şeker fabrikası ürettiremezsiniz. Mutlaka üretenin ürettiğinden daha fazla sıfata sahip olması lazım gelirken elma ağacından elma ağacını görüyorsunuz. Aslandan aslanın çıktığını görüyorsunuz. Kaplandan kaplanın çıktığını görüyorsunuz. Bir şey sebep ve sonuç durumunda sebep olanın daha çok sıfata sahip olması gerekirken ikisi aynı sıfatla meydana geliyorsa arada bir müdahalenin var olduğu anlamına gelir. Tekrar ediyorum. Sonuca sebep olanın daha fazla sıfata sahip olması gerektiği halde ikisi aynı sıfatlara sahipse arada bir müdahalenin var olduğu anlamına gelir. Çimento fabrikasından çimento fabrikası ürettiremeyeceğimiz gibi. Durum böyleyken düşünün ki bir tasarım düşünün. Araba doğuruyor, büyüyor, benzini verdikçe büyüyor, yeni bir araba oluyor. Sonra ona da benzini verdikçe büyüyor, o da yeni bir araba oluyor. Farz-ı muhal şayet böyle bir şey olsaydı bu nasıl bir tasarım olurdu? Bu nasıl bir mükemmellik olurdu? Bu ne harika teknoloji olurdu, öyle değil mi? Gezegenin birinde böyle bir şey bulsak ki arabanın biri doğuruyor, o da büyüyor, bu araba oluyor, o da doğuruyor. Ya insanın böyle diyecek nutku tutulurdu ya, bu nasıl harikalık diye. Ama dünyadaki her canlı öyle. Ve insan bunu sürekli göre göre buradaki harikalık aleminden tamamen kalkmıştır. Bundan dolayı Kur'an, dikkat edin, araştıranlar bilir. Bundan dolayı Kur'an bizim gördüğümüzde basit gördüğümüz, basitçe ottan, çiçekten, inekten, sinekten, sivrisinekten, arıdan, meyveden sürekli bunlardan bahseder. Niye? Bunlar harikalığın, mucizeliğin zirvesidir. Ama insanın nazarı sürekli aynı şeyi görmekten dolayı buradaki harikalığı ortadan kaldırıyor ve ancak delil olarak Allah'ın varlığı ispat et dediğinde böyle gökte uçan, altta kaçan bir şey arıyor. Hayır, Allah'ın varlığını gösteren ayağının altındaki ottur. Allah'ın varlığını gösteren çamurdan çıkan kavundur. Allah'ın varlığını gösteren çamurdan, ottan, yemekten hasıl olan ettir, koyundur, yündür, kemiktir, gözdür, kandır. Bunların tamamının kaynağı ot, otun kaynağı topraktır. Dolayısıyla mucize budur. Ama gel gör ki insan denen canlı bir şeyi sürekli gördüğünde onu ülfet perdesiyle alemde mucizeliği gizlendiği için Bu konudaki tefekkür de kapanıyor. Kur'an burada insanın yaptığı korkunç hatayı ikaz etmek için sürekli olarak bunlardan bahseder. Sürekli olarak bunların mükemmelliğinden bahseder. Fakat burada canlı dediğimiz bir şey var. Canlı bir birlik, cansız atomların bir araya gelerek canlılığı teşkil etmeleri ve bir organize birlik olmalı. Karaciğerin içindeki karbon kalpte de var. Kalbin içindeki demir beyinde de var. Beynin içindeki çinko kasta da var. Dolayısıyla hepsinde aynı maddeler mevcuttur. Aynı maddeler mevcutken o aynı maddelerden karaciğerin teşkil edilmesini sağlayacak olan zorunlu sebep yok, gözükmüyor. Ama biz insan meydana geliyor, ne var ki bunda? İnsan tabii ki doğar, büyür, ölür. Ne var ki bunda demek insanın akıldan istifa ettiği anlamına geliyor. Bir aralar şöyle deniyordu. İnsanlar süt yapabilir diye bir arkadaş, bir ateist bir arkadaş diyor ki insanlar diyor çalışır ve kimyasal sütü meydana getirebilir. Neye olmasın ki derken orada bir özellikle sütle de alakadar olan bir biyolog arkadaş müthiş bir kahkaha atmıştı yani. Arkadaş dedi, sütün içinde DNA var. Sütün içinde canlılık parçaları var. Sütün içi, sen sütün bildiğin kimyasalca su gibi iki hidrojen bir oksijenden meydana gelmiş bir madde değildir süt. Süt o canlının bütün genetiğini taşıyor. Nerede yapıyorsun?